Evet, bugün stüdyo konuğumuz Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gençlik Merkezi Müdürü Sayın Hicret Toprak. KAGEM'i konuşacağız. Faaliyetleri neler, amaçları neler ve gerçekleştirdiği önemli projelerin altını çizmek istiyoruz tüm Türk dünyası için. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle KAGEM'i kısaca tanıtabilir miyiz? TRT AVAZ bütün Türk dünyasına yayın yapan bir televizyon kanalı. İzleyicilerimiz bilgilensinler. KAGEM hangi amaçla kuruldu, faaliyetleri, ne tür faaliyetler yapar?
Evet, KAGEM, Türkiye Diyanet Vakfı bünyesinde 1996 yılında kurulmuş bir yapı. KAGEM'in öncelikli misyonu üniversitelerdeki bilgiyi topluma aktarmak. Bu anlamda KAGEM bir üniversite, bir akademi gibi, üniversitelerin topluma ulaştığı bir kanal vazifesi görüyor aslında. Tabii bunun yanı sıra rutin çalışmalarıyla birlikte yürüttüğü çok çeşitli sosyal ve kültürel projeler de var KAGEM'in.
Faaliyetler de var. Hı hı.
Ana hatlarıyla toplumun bütün kesimlerine, özellikle lisans ve lisansüstü seviyede eğitimler veren bir merkezdir KAGEM.
Çok önemli bir noktaya temas ettiniz bence. İlk cümlelerinizde dediniz ki üniversitedeki bilgiyi topluma yansıtmak. Burada bir kopukluk var galiba, öyle değil mi? Yani akademik bilgiyle günlük yaşantımızı uyarlayabileceğimiz bilgiye ulaşmak, sıradan vatandaşın o akademi camiasında var olan bilgiye ulaşması noktasında bir temas sıkıntısı var. KAGEM bu teması kurmak amacıyla faaliyetlerine devam ediyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Tabii çok çeşitli düşünce kuruluşlarımız, vakıflarımız, derneklerimiz, akademisyenlerimizi toplumla buluşturma konusunda çeşitli çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Burada KAGEM'in farkı biraz daha bunu temel İslam ilimleri alanında yapması.
Hı hı.
Tabii ki KAGEM, Türkiye Diyanet Vakfı'nın bir kuruluşu ve özellikle ilahiyat fakültelerinde verilen Kur'an'ı anlama noktasında bir Müslüman olarak hayatımızı inşa edeceğimiz temel disiplinler konusunda bizler eğer İmam Hatip Lisesi veya İlahiyat Fakültesine gitmemişsek, sadece aileden kültürlenme yoluyla dinimizi öğrenmişsek çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı. Çok doğru.
Ve dini bilginin de hem medya üzerinden hem de farklı bilgi kanalları üzerinden ciddi anlamda tıkanıklıkları var. Yani dini bilgiyle her zaman bir berraklık içinde yüz yüze gelemiyoruz.
Çok doğru.
Çok çeşitli bilgilerle karşılaşıyoruz ve doğrusu bu bilgiler arasında bazen yolumuzu şaşırabiliyoruz. Doğru bilgiyi nereden alacağımızı bilemeyebiliyoruz. Evet.
Bu durumda aslında insan eğer ailesinden dini bilgiyi elde edemiyorsa ya da bu kanal eksik kalıyorsa farklı organizasyonlar içerisinde bu bilgiyi edinme arayışı içerisine de girebiliyor. Ama KAGEM gibi kuruluşların artması vesilesiyle aslında doğru, temiz bilgiye insanların ulaşması kolaylaşacak diye düşünüyorum. Faaliyetlerinizi hangi şehirlerde insanlar KAGEM'in faaliyetlerine ulaşabilirler?
KAGEM 2011 yılı içinde bir yeniden yapılanmaya girdi ve ilgi ve sorumluluk alanlarını genişletti.
Hı hı.
Bu anlamda 2011 yılından bu tarafa biz üniversitelerimizde çok çeşitli hem rutin anlamda hem de büyük çaplı akademik çalışmalar yaptık ve önümüzdeki Eylül ayı itibariyle ilk şubelerimizi açmaya hazırlanıyoruz. İstanbul'dan başlayarak Gaziantep'te, Adana'da, Konya'da, İzmir'de, Trabzon'da KAGEM ilk şubelerini açacak ve özellikle ilahiyat fakültelerinin güçlü olduğu büyük metropollerimizden başlayarak bu ilahiyat fakülteleri ve diğer üniversitelerdeki, fakültelerdeki bilgi toplumla rahat bir şekilde buluşabilir hale gelecek.
Bu çalışmalar sadece kadınlar için mi geçerli? Erkekler de KAGEM'in faaliyetlerine, seminerlerine katılabilirler mi?
Tabii ki değil, böyle bir ayrım yok. Her yaştan bu bilgiyle buluşmak isteyen herkes, özellikle kendisini geliştirme ihtiyacı hisseden, lisans seviyesinde, lisansüstü seviyede herkese KAGEM'in kapıları her zaman için açık.
Aslında KAGEM'le ilgili sormak istediğim çok soru var ama öncelikli konuların başında KAGEM'in gerçekleştirdiği Suriye Çocukların Eğitim Programı var. Bu programın fikri nasıl doğdu? Öncelikle ondan başlayalım isterseniz.
Evet, Diyanet Vakfı biliyorsunuz uluslararası çapta çok büyük bir vakıf, çok büyük bir organizasyon ve Diyanet Vakfı'nın özellikle mazlum insanlara, dünya coğrafyasındaki insani yardım gerektiren, müdahale gerektiren durumlara karşı çok çeşitli, çok yaygın organizasyonları var.
Evet.
Biz KAGEM olarak işin daha çok eğitim ayağındayız. 2011 yılından bu tarafa, yani biz Türkiye olarak Suriyeli mültecilere kapılarımızı açtığımız günden bu tarafa Diyanet Vakfı mültecilerle ilgileniyor. Biz de işin eğitim ayağında vakfımızla birlikte öğrencilerin, özellikle küçük yaştaki çocukların, kız çocuklarının, erkek çocuklarının ilkokul 1. sınıftan lise son sınıfa kadar geri döndüklerinde devam edebilecekleri şekilde. Bunu çok önemsiyorum. Yani onları Türk eğitim sistemine adapte ederek değil, Suriye eğitim müfredatına uygun olarak eğitilmelerini önemsedik. Şu anda 10 binin üzerinde Türkiye Diyanet Vakfı'nın Suriyeli öğrencisi var. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı'yla ve çeşitli resmi kurumlarla birlikte yürütüyor KAGEM ve Diyanet Vakfı. Son dönemde de biz şöyle bir çalışma başlattık. Özellikle kız çocuklarını risk grubu olarak gördük. Şöyle ki Suriyeli ailelerimizde kız çocuklarının erken evliliğiyle ilgili kültürel bir durum var. De facto bir durum var. Fakat Türkiye'de böyle bir durum yok. Yani bir kız çocuğu 12 yaşından 13 yaşından itibaren Suriye'de evleniyor. Bu normal karşılanıyor. Biz çocuklarımızı burada çeşitli mağduriyetlerle bu anlamda karşılaşmamaları için erken yaşta evlilik riskinden, sokakta çalışma ve çeşitli risklerden uzak tutmak için onları 8 aylık bir yatılı eğitim programına aldık kurslarımızda. Çünkü yaşam koşulları da açıkçası çok iç açıcı değildi.
Sağlıklı değil. Doğru.
Arkalarında bıraktıkları travmayı biraz olsun geride bırakmaları için, hayata tutunabilmeleri için böyle bir yatılı programa başladık. 8 ay süren bu programımızı geçtiğimiz günlerde tamamladık ve öğrencilerimize sertifikalarını verdik.
Mezun ettiniz. Evet öyle. Hicret Hanım, özel bir müfredat uygulandığını anlıyorum sizin bu konuşmalarınızdan. Yani Türk eğitim sistemi içerisinde değerlendirmeyip Suriye'ye geri döndükleri zaman kendi vatanlarında istikrar ve güvenlik sağlandığı zaman orada eğitim hayatlarına devam edebilecek bu çocuklar. Bu özel müfredatı kim hazırlıyor?
Bu müfredat tamamen onların ülkelerinde almakta oldukları müfredat.
Almakta müfredat.
Yani almakta oldukları müfredat Suriye Milli Eğitim müfredatına uygun kitapları tamamen oradan ve velev ki dönemezlerse, umuyoruz ki dönerler. Onları biz uluslararası geçerli olacak diplomalarla sınavlara da girmelerini sağlayarak diplomalarını uluslararası ölçekte almalarını sağlayacağız.
Bu çocukların hayatları ülkelerindeki savaş nedeniyle durmuş vaziyette. Türkiye Diyanet Vakfı bir anlamda onların o durmuş yaşantısını yeniden başlatmaya yönelik bir çalışma yapıyor. Öğrencileri nasıl seçiyorsunuz? Hangi öğrencinin bu program içerisinde değerlendirebileceğine kim karar veriyor?
Yani talep eden öğrenciler eğer bulundukları bölgede rahatlıkla gidip gelebilecekleri okullar varsa herhangi bir seçmeye tabi tutulmaksızın kontenjanlar ölçüsünde bu olanaklardan istifade ediyorlar. Şöyle bir güzel haberim var. Önümüzdeki yıldan itibaren, Eylül ayından itibaren bu programlar yaygınlaştırılacak. Türkiye'nin her yerine, tabii ki ağırlıklı bölge olmak üzere, sınır şeridimiz olmak üzere şu anda zaten Gaziantep, Şanlıurfa, Nizip ve Kilis'te okullarımız ve Ankara'da. Bu eğitimler yaygınlaştırılacak ve okul çağındaki her çocuğun bu eğitimlerden istifade etmesi için Diyanet Vakfımız ve Milli Eğitim Bakanlığımız yoğun bir çalışma içindeler şu anda.
Bu gerçekten Türkiye'ye sığınmış Suriyeliler açısından en gerekli faaliyetlerden bir tanesi. Çocukları görüyoruz. Gerçekten perişan haldeler. Türkiye devleti elinden gelen her türlü desteği sağlıyor ama sayı o kadar çok ki Hicret Hanım. Siz nasıl görüyorsunuz bu sığınmacıların mevcut durumunu, bu sosyal doku içerisinde? Çünkü siz biliyoruz ki halka temas eden bir vakıfsınız. O yüzden daha net belki de taşları yerine oturtabilirsiniz. Nasıl görüyorsunuz Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların durumunu?
Yani sahadaki durum tabii ki hepimizi içimizi parçalıyor. Sahada temas ettiğiniz her bir aile, tek bir insan teki bile sizin uykularınızı kaçırmaya yetiyor. Biraz yukarıdan baktığımızda ben hep şunu savundum. Sığınmacılarımızı kamplarda, tecrit edilmiş bölgelerde ağırlamamalıyız. 2 milyon yüksek bir sayı gibi görünebilir. Ama 80 milyonluk Türkiye için iyi bir istihdam, iyi bir yerleşim politikasıyla çok da yüksek bir sayı olduğu kanaati bende yok. Onların hayata katılabilecekleri alanlar oluşturmamız gerekiyor. İstihdam stratejilerinin acilen acilen hayata geçirilmesi gerekiyor. Çünkü bugüne kadar maalesef resmi politikalarda, sivil düzlemde yapılan çalışmalarda hep insani yardıma odaklandı. Oysa bu da Bir çözüm değil, çözüm olmadığı gibi aslında bir süre sonra kendi içinde sorunlar üreten bir durum.
Belki geri döneceklerini düşündüğümüz için hani bu müddet geçsin diye bekliyoruz ama süre çok uzadı.
Hep geçici, evet. Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle geçici politikaların yerini bir an önce daha kalıcı politikaların alması gerekiyor. Her halükarda onların ayaklarının üzerinde durabileceği bir noktaya gelebilmeleri gerekiyor. Bunun için biz Türkçe eğitimlerini çok önemsiyoruz. Bunun haberini de vereyim. Biz Ankara'da yine pilot bir uygulamaya başladık.
Lütfen.
Altındağ Kaymakamlığı ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve KAGEM ortaklığında dün bir protokol imzalandı. Bu protokol çerçevesinde biz Altındağ bölgesindeki ailelerimizi meslek eğitim kurslarına alacağız. Hem Türkçe öğrenecekler hem de her yaştan, çalışabilecek yaştan itibaren yetişkinlerimiz çeşitli dallarda halk eğitim merkezlerinin eğitimlerini alacaklar ve onları bir şekilde istihdama katılmalarını sağlamak için bir hazırlık mahiyetinde bu çalışma. Bu pilot çalışma Türkiye'nin her yerine yaygınlaştırabilecek şekilde biz Temmuz ayından itibaren başlatacağız.
Hicret Hanım, bunlara pilot çalışma diyorsunuz ama gerçekten büyük emek verilmesi gereken ve büyük de paralar harcanması gereken faaliyetler bunlar. Bütün bu projelerin finansmanını kim yapıyor?
Yani bunu biz tek başımıza Diyanet Vakfı olarak yaptığımız boyutları da var. Bakanlıklarımızın devreye girdiği durumlar da var. Mesela bu meslek eğitim kurslarımız İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerimizin okullarında, Halk Eğitim Merkezimizin öğretmenlerince veriliyor. Biz bu işin plan, organize ve biraz daha malzeme temini noktasında devreye giriyoruz doğrusu. Bu da çok önemli. Yani ben bu tarz büyük gross toplumsal meselelerde işbirliğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok önemli.
Resmi kurumların belli bir altyapısı var fakat saha tecrübesi yok. Sivil kurumların saha tecrübesi var ama çoğunun gücü ve organizasyon kabiliyeti çok fazla yok. Bu tarz gross problemlerde mutlaka sivil ve resmi kurumların birlikte hareket etmesi, organizeli hareket etmesi, işbirliği içinde olması çok önemli.
Son sorum da o zaman gönüllüler birimiyle ilgili olsun ne olursunuz. Çünkü KAGEM dediğim zaman aslında gönüllüler birimi de öne çıkan faktörlerden bir tanesi. Çünkü bu tip sivil toplumla alakalı işlerde gönüllülük en temel prensiplerden bir tanesi. Mesela insanlar size bu tür faaliyetlerde yardım etmek isteseler, o kadar çok telefon alıyoruz ki, o kadar çok temas etmek isteyen, Türkmenlere yardım edelim, Suriye'den gelen vatandaşlarımıza yardım edelim diyen pek çok insan var.
Hı hı.
Bu gönüllüleri yönlendirebiliyor musunuz? Böyle bir programınız var mı?
Elbette yani KAGEM'e gelen, KAGEM'le temas kuran herkes bizim gönüllümüzdür.
Çok ciddi prosedürlerimiz, ekstra onlardan beklentilerimiz yok. Çoğu gönüllümüz bizim aynı zamanda profesyonel gönüllüdür.
Çok önemli.
Yani öğretmendir, hukukçudur, doktordur, sağlıkçıdır, çok farklı alanlarda hangi alanda katkısı olabiliyorsa biz onu sosyal projelerimizde ilgili alanlara yönlendiririz. Bazen de şunu deriz, kendileri bir proje geliştirirler ve hadi bu projeyi hep beraber yapalım dediğimiz durumlar da çok çok olur. Çünkü bir şekilde dini eğitim bizim alanımız. Böyle baktığımızda din dediğimiz şey zaten hayata dokunan, hayatın içinde olan bir şeydir.
Doğru. Doğru.
Öğrendikleri bilgiyi sahada çok çeşitli projelerimiz var. Bizim koruyucu aile projemiz var, yetimlerimizin himayesiyle ilgili Suriye projemiz var, sevgi evlerinde yürüttüğümüz projeler var, huzur evlerinde yürüttüğümüz projeler var. Bunları böyle sadece böyle bir ziyaret, bir işte bir şeyler yaptık birlikte olmaktan çıkarıp onlara kalıcı neler verebiliriz? Hep bakanlıklarımızla, ilgili resmi ve sivil kurumlarımızla ortaklık içinde gönüllülerimiz çok çok güzel projeler, çalışmalar hayata geçiriyorlar.
Çok doğru.
İzleyicilerimiz de eğer arzu ederlerse bu bahsettiğim Eylül ayından itibaren açacağımız illerde ve Ankara'da bizimle temas kurup her alanda katkı sunabilirler.
Her alanda sorunlarımız var fakat gücümüz de var. Yeter ki bu kurumların güçlerini koordine edecek doğru merkezler harekete geçebilsinler. Anlattıklarınızdan anlıyoruz ki Türkiye Diyanet Vakfı KAGEM'de bu koordinasyonu ve organizasyonu en iyi şekilde gerçekleştiriyor. Şimdilik projelerde yaygınlaştığı zaman herhalde daha net sonuçlarını görebileceğiz, öyle değil mi?
Muhakkak, yani potansiyel olarak her ilimizde KAGEM açılabilir. Biz biraz açıkçası temkinli ve adım adım gitmekten yanayız yönetim prensibi olarak.
Çok doğru.
Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda KAGEM'in şubeleri arttıkça daha net göreceğiz toplumsal karşılıklarını.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bu tür faaliyetleri biz de izlemekten bir zevk alıyoruz. İzleyicilerimize de tavsiyemizdir. KAGEM'in internet sitesine ne olursun girsinler ve faaliyetlerini yakından takip etsinler. Sağ olunuz değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Teşekkür ediyorum.
Efendim Dünya Bülteni'ne ayrılan sürenin bugün de sonuna geldik.